Bir varmış bir yokmuş, çok uzak diyarların en güzel köyünde, her sevdalı kalbin hayranlıkla izlediği Orkide Prensesi yaşarmış. Gözleri birer gök mavisi, saçları altın sarısıymış. Kimi günler gül bahçesinde koşar, kimi günler dağların doruklarında meltemle dans edermiş. Orkide Prensesi'nin etrafında toplanan tüm çiçekler ona gıpta ile bakar ve onunla yarışmaya çalışırlarmış. Fakat güzelliğiyle ona kimse yetişemezmiş. Köyde yaşayan herkes ona hayrandı ve onunla zaman geçirmek için sıraya girerlerdi. Orkide Prensesi ise tüm bu ilgiden habersizdi çünkü o sadece çiçeklerle konuşur ve doğayla bütünleşirdi. Bir gün köylerine kötü bir büyücü gelmiş. Büyücü köylülerin tüm çiçeklerini soluçlar ve köyü karanlığa boğacak bir büyü yapmış. Köylüler ne yapacaklarını şaşırmışlar, çaresizlik içinde Orkide Prensesi'ne gittiler. Onlara yardım etmesini ve köylerini kurtarmasını rica ettiler. Orkide Prensesi hemen harekete geçmiş. Büyücünün karşısına çıkarak onunla mücadele etmiş ve onu alt etmiş. Köyün çiçekleri yavaş yavaş açmaya başlamış ve köy tekrar güzellikle doldu. Köylüler Orkide Prensesi'ne minnettarlıkla bakarken o hiçbir şey istemedi. Sadece çiçekleri ve doğayı korumak istediğini söyledi. Orkide Prensesi'nin bu kahramanlığı her tarafa yayıldı. Artık o sadece köyün değil, bütün diyarın koruyucusu olarak anılmaya başlandı. Herkesin sevgisini ve saygısını kazanan Orkide Prensesi artık ışık saçan bir prenses olarak tarihe geçti. Ve o günden sonra hiç kimse Orkide Prensesi'nin güzelliği ve cesareti karşısında ağlayacak kadar etkilenmişti.